Tamamdır. E, merhabalar herkese. Öncelikle e, hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. E, benim bugünkü sunumum inovasyon, enerjide inovasyon yani yenilik ve temiz teknolojiler konusunda olacak. E, yirmi yılı geçkin süredir enerji sektöründe iş geliştirme yapan bir insan olarak özellikle bu tip e, konferanslarda veya fuarlardaki sunumlarımda özellikle e, yeni teknolojiler, yeni iş modelleri, işte yeni finans modelleri şeklinde konularda e, konuşma yaparak birazcık daha genel olarak sektörün vizyonunu geliştirmeye çalışıyorum. Yenilikleri burada aktarmaya çalışıyorum ki insanlar için daha ilgi çekici olabilsin. Burada enerjide inovasyon ve temiz teknolojileri seçmemin sebebi şu konu olarak. Özellikle sizin de bildiğiniz gibi, sizin de bildiğiniz gibi enerji dediğimiz zaman aslında enerji sektörümüz bizim birazcık daha geleneksel olarak geriden geliyor. Aslında yapılabilecek çok şey var. Burada örnek vermem gerekirse çok uzun sürelerde aslında biz enerji sektörlerini ve sanayi sektörlerini hep birbirlerinden bağımsız olarak düşündük. Bu ne demek? İşte bir tarafta bir enerji üretimi yapan bir sektör var. Enerji sektörü, enerji üreticileri. Bir tarafta da sanayi sektörleri var. İşte bunlar da enerjinin en önemli tüketicileri. Halbuki şu an geldiğimiz noktada ve son üç beş seneki gelişmelere baktığımız zaman bu ikisini birbirinden ayırmak hiç doğru değil. Çünkü işte sanayi evet enerji tüketiyor ama orada da enerji verimliliği uygulamaları çok kritik veya çok farklı temiz teknolojiler kullanılabiliyor. Diğer taraftan bizim enerjiden anladığımız çoğu zaman sektörümüzde elektrik tarafı oldu. Halbuki enerji sektörü sadece elektrikten ibaret değil. Ben iki bin bir yılında üniversiteden mezun olduğumda enerji sektöründe liberalleşme başlamıştı. Ama bu liberalleşme ve mevzuatlar hep aslında elektrik üzerinden gitti. Şu an geldiğimiz noktada bayağı iyi bir noktaya gelmiş durumdayız ve gelişmiş durumdayız. Ama baktığımızda aslında enerjinin bir de ısı tarafı var. E, şu an bizim e, henüz bir ısı kanunumuz yok örneğin. İşte enerji sektöründe liberalleşmenin başlamasında yirmi sene geçmiş olmasına rağmen. Burada tabii ki yapılan birçok çalışma var. İşte son dönemde de bunlar hızlandı. Bir ısı kanunun gelmesini bekliyoruz. Ama burada mesela biraz geriden geliyoruz. Veya yine baktığımız zaman işte ulaşımda elektri-, elektrifikasyon, ulaşım sektörlerinin elektrikleşmesi gibi konularda yeni yeni gündemimize giriyor. Şimdi ben burada genel olarak size tüm bu sektörlerin birleştiği noktalarda hangi alanlarda fırsatlar var ve hangi alanlarda temiz teknolojiler gelişmekte, hem Avrupa'dan hem de dünyadan bazı örneklerle bazı vizyon açıcı e, örnekler vereceğim. E, sonrasında da tabii ki her bir konuya kısaca değineceğim ve bu konuların içinde daha derinleşmek mümkün.
E, ben kimim? Biraz ondan bahsedeyim. E, İTÜ Kimya Mühendisliği mezunuyum. Sonrasında Almanya'da enerji üzerine yüksek lisans yaptım. İşte ben iki bin dörtte yüksek lisansımı Almanya'da tamamladığımda Türkiye'de enerji sektöründe işte yenilenebilir enerji neredeyse hiç başlamamıştı diyebiliriz. E, bu da bana önemli bir avantaj sağladı. İşte yirmi seneden fazla süredir enerji sektöründe iş geliştirme yapıyorum. Enerjinin çok farklı alanlarında çalıştım. Uzmanlık alanlarım enerji, e, sonrasında yenilenebilir enerji, bununla birlikte işte kaynak verimliliği, temiz teknolojiler, yeşil dönüşüm ve yeşil finansman diyebiliriz. E, son üç senede özellikle, e, uluslararası finansal kurumların projelerinde E B R D, I F C, Dünya Bankası gibi uzman veya danışman olarak görev aldım. E, bu sene itibariyle bağımsız danışmanlık yapıyorum. Kendi şirketimi kurdum ve bağımsız danışman olarak da şöyle dedim, temiz enerji ve yeşil dönüşüm danışmanlığı. E, bu da aslında yeni bir kelime çünkü Türkiye'de kullanılan bir kelime değil. Bununla birlikte paralelde on üç seneden fazla süredir de girişimcilik ekosisteminde aktif olarak, e, çalışıyorum. E, burada da e, önemli olarak söyleyebileceğim şeylerden biri şu anda E I T InnoEnergy, Türkiye Ülke Danışmanıyım. Ondan da biraz sonra biraz daha detaylı bahsedeceğim. Ve çeşitli, e, işte Amerika'da, Avrupa'da, Türkiye'de, e, bu tip girişimcilik ekosistemi ile ilgili programlarda da görev aldım. Şimdi ilk etapta, e, biraz bu E I T hakkında bilgi vermek istiyorum. Çünkü giderek büyüyen, büyüyen bir ekosistem Avrupa Birliği'nin ve aslında çok önemli ve ülkemizde de, e, daha görünür hale geliyor ve önemli fırsatlar yaratıyor. Biz de bu fırsatların çok gerisinde kalmamalıyız diye düşünüyorum. E, E I T'nin açılımı The European Institute of Innovation and Technology, yani burada yenilik ve teknoloji için oluşturulmuş bir kurum. E, Avrupa Birliği tarafından yaratılmış bağımsız, e, kurum diyebiliriz. Ee, burada iş dünyası, eğitim, araştırma ve girişimcileri bir araya getiriyor. Şirketlerle de birlikte. İşte iki bin, e, partnerle Avrupa Birliği'nin en büyük yenilikçilik ekosistemi. Bu E I T altında da çeşitli tematik başlıklar var. E I T bir şemsiye organizasyonu. Altında mesela işte E I T e, InnoEnergy var, enerji alanında. İşte E I T Manufacturing var, üretim tarafında. E I T Food var, işte gıda tarafında gibi gibi. E, burada görebileceğiniz çeşitli tematik alt grupların her biri ayrı kendi ekosistemlerini oluşturuyorlar. Burada, e, birazcık daha özelde, e, benim danışmanı olduğum InnoEnergy tarafından bahsedersek, e, E I T InnoEnergy dünyanın en geniş girişimcilik ekosistemi, inovas-, e, enerji inovasyon ekosistemi. E, Avrupa'da birçok ülkede hub'ı var. E, biz de E, Doğu Avrupa, Merkez Polonya'ya bağlı Türkiye hub'ıyız burada. Aynı zamanda Amerika'da da yakın zamanda Boston'da bir ofis açtılar. E, bu yapılar aslında iki bin ondan beri oluşturulan bağımsız yapılar ama Avrupa Birliği'nin de bir parçası. E, burada görmüş olduğunuz gibi e, E I T INNO Enerji kapsamında şimdiye kadar beş yüz sürdürülebilir enerji inovasyonu desteklendi. yüz seksen şirkete yatırım yapıldı. Bu aynı zamanda da Avrupa Birliği'nin en büyük yatırımcısı konumunda. Burada e, aynı zamanda Avrupa'nın çok büyük şirketleriyle girişimci şirketler de bir araya gelmiş oluyor. Görebileceğiniz gibi işte A B B, N G, B M W, Volkswagen gibi e, birçok şirkette bu ekosistemin bir paydaşı haline getirilmiş. Yani biz de bunu aslında Türkiye'de yapmaya çalışıyoruz ve Türkiye'de e, yapabiliriz diye düşünüyorum. E, enerjide inovasyon neden önemli? E, küresel enerji sektörünün yeşil dönüşümü giderek e, kritik bir hale geliyor ve bu kritiklik de aslında artık e, yaşamımızın bir parçası. Yani iklim değişikliği olaylarına hepimiz karşılaşıyoruz. İşte seller e, gibi, hava olayları gibi. E, bir de enerjinin arz güvenliği tarafı var. Şu anda işte özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşı vesilesiyle daha da kritik hale geldi. İşte doğalgaza ulaşamadığımız durumda, doğalgaz fiyatlarının çok arttığı durumda, son dönemde kömür fiyatları da arttığı durumda. E, bu evet Türkiye için belki yani konumumuz itibariyle birazcık daha az hissediliyor ama Avrupa Birliği'nde bu çok çok daha kritik hale gelmiş durumda. Yine e, fotovoltaik teknolojileri, işte elektrikli araçlar gibi temiz teknolojiler gelişiyor ve bunların maliyetleri düşüyor. Bu da ne demek? Aslında fosil yakıtlı teknolojiler artık yenilenebilir enerji veya temiz enerji teknolojileriyle rekabet edemez hale geliyor. Çünkü burada ekonomik ve ticari boyut tüm e, değiştirici, ivmelendirici şeyi oluşturuyor. Bu geldiğimiz noktada da yeni bir küresel enerji ekonomisi ortaya çıkıyor. Ve eğer bu enerji ekonomisine ayak uyduramazsak yeterince hızlı, rekabetçiliğimizi kaybetmeyle karşı karşıyayız. O yüzden çok önemli. E, bu da tabii ki bir e, temiz enerji, e, temiz teknolojiler devrimini e, bize getiriyor. E, ortaya çıkan yeni ürünler için ham madde ihtiyaçları artıyor. Örneğin işte bir depolamadan bahsediyoruz. Depolamanın bir türü olan e, lityum iyon e, teknolojisinden bahsediyoruz. Burada ne diyoruz? İşte lityuma daha fazla ihtiyaç olacak. Dünyada aslında bu kadarlık lityum var mı? Veya e, işte kompozit malzemelerden bahsediyoruz. Kompozit malzemelerde çok daha farklı e, ham maddeler ihtiyaçları doğuyor. Ee, ve e, bununla birlikte de yine yeni küresel tedarik zincirleri oluşuyor. Çünkü bu ham maddeler hangi ülkelerde var? İşte bu tedarik zincirini nasıl oluştururuz gibi gibi yeni şeyler ortaya çıkıyor. Bunları iyi takip etmek ve kaçırmamak gerekiyor. Burada temiz enerji, işte enerji verimli ve rekabetçi tedarik zincirleri oluşturan ülkeler önemli avantaj sağlayacaklar.
Enerjinin ilk üreticisinden son tüketicisine kadar olan bu tüm değer zincirinde aslında çok önemli yenilikçilik fırsatları, temiz teknoloji fırsatları söz konusu. Birazcık da sizin için buradaki fırsat ne olabilir? Bundan bahsedeceğim. Burada Avrupa Enerji Ajansı'nın bir çalışması var. Bu iki grafiği yan yana koydum. Bir tanesi mevcut durumu gösteriyor. Bir tanesi de iki bin elli yılında işte karbon nötr olma senaryosundaki durumu e, gösteriyor. Burada baktığınız zaman ciddi anlamda sadece yenilenebilir enerji, enerji üretim tarafına değil, özellikle işte depolamada, iletimde, sanayide, diğer sektörlerde ciddi bir yeşil dönüşüm öngörülüyor bu senaryoda. E, Tüm bu alanlarda enerji verimliliği ve enerji yoğunluklarının düşürülmesi sektörlerde söz konusu. E, fosil yakıt yakılarak mesela ısıdan enerji üretimi veya ulaşım, e, çok fazla ısı ihtiyacı olan demir, çelik, çimento gibi sektörlerde ciddi bir elektrifikasyon, yani ısının elektriğe dönüşülmesi teknolojilerde öngörülüyor. Burada senaryoda ilk etapta tabii ki daha uygun maliyetli bazı yatırımların hızlı şekilde yapı, yapılarak daha hızlı ilerlenebileceği düşünüyor. Sonrasında da bu enerji düşüşü birazcık daha yavaşlıyor. Şimdi birazcık da iki bin yirmi ikide farklı sektörlerde ne tür temiz teknolojiler ön plana çıkmış, bunlardan bahsetmek istiyorum. E, tarım gıda sektöründe özellikle e, sera gazı azaltımı çok önemli. Çünkü tüm sera gazlarımızın, emisyonlarımızın e, bir bölü üçünden sorumlu olan sektör tarım sektörü. Tarımı sürdürülebilir hale getirmek çok önemli. Yine toprak sağlığını iyileştirmek için biyoteknoloji uygulamaları ön plana çıkmış durumda. E, bu arada bunları nereden yazdım? Cleantech Group diye bir şirketin her yıl yayınladığı ilk yüz temiz teknolojilerde startup listesi var. Ve bu listelerde hangi teknolojiler ön plana çıkmış bunlara bakıyorlar. Enerji güç tarafında baz yük enerji üretimi hala önemli. Çünkü her ne kadar depolamada gelişme kaydetmiş olsak ve hızlı ilerliyor olsa da baz yük hala bizim için önemli. Bu, bu noktada da jeotermal ve hani ben şahsen desteklemesem de nükleer füzyon daha küçük ölçekte bu tip teknolojik çalışmalar ilerliyor. Yine enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji entegrasyonu ile ilgili temiz teknolojiler çok ön planda. Burada işte güneş enerji sistemleri, depolama, elektrikli araçlar e, ve bunların entegre olarak e, bir araya getirildiği bazı çözümler e, teknolojik olarak ön plana çıkmış durumda. E, yine hidrojen, işte alternatif yakıt diyoruz. Aslında bir e, depolama ve E, taşı, elektriği taşıma, depolayarak taşıma imkanı sağlayacak bir teknoloji olarak son dönemde oldukça fazla ön plana çıkmış durumda. Hidrojenle ilgili enteresan olan aslında işte on beş sene önce falan da hidrojen çok ön plandaydı. Sonra bir böyle kaybolur gibi oldu ama şu anda yenilenebilir enerji maliyetlerinin e, düşmesiyle birlikte hidrojen yeniden e, daha mantıklı bir noktaya geldiği için şu an tekrar e, bu temiz teknolojilerin yıldızı haline gelmiş durumda. E, yine bununla birlikte biyokütle ve atıktan enerji teknolojileri de ön plana çıkmakta. Burada birkaç tane özellikle gıda, tarım e, ekosisteminden, e, girişimcilik programından e, linkler paylaştım. E, Bunlara bakabilirsiniz, web sayfalarını ziyaret edebilirsiniz daha fazla bilgi almak isterseniz. Çünkü Türkiye'de de son üç senede özellikle bu tarımda sürdürülebilirlik ve temiz teknolojiler ekosistemi bayağı hızlı şekilde gelişmeye başladı. Yine malzeme ve kimyasallar tarafında endüstriyel proseslerin emisyon azaltım teknolojileri çok önemli. Ee, bildiğiniz gibi işte Avrupa Birliği Yeşil Mütabakatı ile birlikte bu daha zorunlu hale geliyor. Bir de mütabakat gelmese bile zaten bu sektörler e, çok fazla elektrik tüketiyorlar ve elektrik fiyatları da sürekli arttığı için rekabetçi olabilmek için bu teknolojileri kullanmaya başlamaları gerekiyor. E, zaten çelik ve çimento sektörleri de küresel emisyonların yüzde on beşinden e, sorumlu. Ee, yeni prosesler çok önemli. Çünkü e, sadece işte enerji verimliliği yatırımları değil, aynı zamanda siz prosesi revize ederek de kullandığınız prosesteki değişikliklerle de bazı e, azaltımlar yapabiliyorsunuz. E, mevcut proseslerin elektrifikasyonu, yani ısı çok fazla kullanılıyorsa e, bunların elektrifikasyonu, e, biyoyakıtlar, biyokimyasallar, biyoplastikler ve bataryalar yine önemli alanlar. Kaynaklar ve çevre dediğimiz zaman atık yönetimi ve plastiklerin geri dönüşümü teknolojileri ön plana çıkmış durumda. E, karbon yönetimi, burada özellikle karbon yakalama ve depolama sistemleri temiz teknolojilerle çok gelişiyor. E, doğal kaynaklar, yani kritik metal madenciliği, az önce daha maddeden bahsetmiştim. E, ve iklim riskiyle ilgili teknolojiler de ön plana çıkmış durumda. Yine döngüsel e, batarya malzemeleri de ön plana çıkmaya devam ediyor. E, ulaştırma lojistik alanında yine bahsettiğim gibi elektrifikasyon, elektrikli araçlar e, ve işte şarj istasyonları ki ülkemizde de ya biliyorsunuz işte yüz yirmiden fazla şu anda e, elektrik şarj istasyonları kurulum için lisans almış şirket var. Bu, e, mevzuat nispeten yeni çıktı ama çok hızlı ilerliyor bu dönüşüm. E, Elektrikli araç ve elektrikli araç parçası üretimi aslında otomotiv sektörüyle de çok bağlantılı. İşte mikromobilite dediğimiz e, elektrikli skuterlar, bisikletler, motosikletler, bunlar da e, günümüzde hızla hayatımıza girmiş e, teknolojiler. E, bir de kolaylaştırıcı bunlarla entegre teknolojiler var. Bunlar işte mesela tedarik zinciri yönetimi gibi e, temiz teknoloji uygulamaları veya coğrafi e, veri bazlı iş modelleri çok ön plana çıkıyor. E, ve endüstriyel verimlilik için bizim de aslında çok konuştuğumuz işte blok zincir, artırılmış gerçeklik, I O T gibi e, bazı uygulamalar da önemli. Yani burada e, dijitalleşme ve e, I T tarafındaki yenilikleri de sisteme entegre etmemiz aslında çok önemli. E, Burada size iki tane yine çalışmadan bahsetmek istiyorum. Eğer e, bu temiz teknolojilerin bir listesine bakmak istiyorsanız, dünyada veya Avrupa'da ne tip şeyler gelişiyor, neler var? E, bu Cleantech grubun küresel temiz tekno- teknolojiler ilk yüz listesine bakabilirsiniz. Bu dünyada temiz teknolojiler nereye gidiyor, ne yönde gelişiyor, bunları görebilirsiniz. Ee, yine bu E I T InnoEnergy'nin bir e, yıllık etkinliği oluyor her sene, The Business Booster diye. Bu etkinlikte de e, işte yüz elliden fazla e, startup aslında kendini tanıtıyor ve bunun da bir kataloğu oluyor. Bu kataloğa da bakmanızı tavsiye ederim. E, son olarak da çok kısaca size Türkiye'de konuşulan yeni eğilimler ve gelişilen, e, gelişen kavramlardan bahsedeceğim. Bahsettiğim gibi her, hepsinin e, derinlemesine bakıldığında kendisi çok geniş konular. Ama e, çok hızlı şekilde bahsetmek gerekirse işte dağıtık üretim, distributed generation dediğimiz aslında daha büyük ölçekte olan enerji üretiminin daha küçük ölçeklere inmesi durumu söz konusu. E, burada e, giderek işte büyük santrallerden daha küçük santrallere, sanayiye ve sonrasında binalara e, giderek ölçek düşüyor ve yaygınlaşıyor. Prosumer dediğimiz üreten tüketiciler burada e, aslında Türkiye'deki öz tüketim e, mevzuatıyla da birlikte tüketici olanın aynı zamanda üretici olması anlamına geliyor. B I P V dediğimiz binaya entegre fotovoltaik teknolojileri. E, bu tamamen fotovoltaiklerin bina dışı kaplama veya işte çatı kiremitleri gibi uygulamalarda kullanılması. E, tarım G E S dediğimiz yine tarım alanında daha yüksek konstrüksiyonlu e, P V panel uygulamaları ki bu tarıma da çeşitli katkılarda bulunabiliyor. Çünkü örneğin altta yetiştirdiğiniz bitki daha az güneş alıyor, işte daha fazla su buharlaş, daha az su buharlaşması oluyor falan gibi e, tarımla entegre bazı uygulamalar var. E, benden önceki sunumda zaten bahsettiler. Yüzer G E S uygulamaları e, olabilir. İşte mikro şebekeler, daha küçük küçük şebekelerin e, daha büyük şebekeleri e, oluşturduğu sistemler. Bahsettiğim gibi dijitalleşme çok önemli. Yine akıllı sistemler bu e, daha detaylanan küçük sistemlerin oluşturduğu büyük sistemleri yönetebilmek için olmazsa olmaz. E, Çoklu müşteri profili ve segmentleri çok önemli bir konu. Buna ne demek? Bizim enerji piyasamız daha esnek bir hale geldiği durumda aslında biz e, çok farklı kategorideki, çok farklı müşteri, tüketici gruplarının her birine veya her bir gruba onlara daha fazla fayda sağlayacak farklı e, enerji türleri, yani tür demeyeyim ama enerji segmentleri, satış profilleri sunabileceğiz. Bu da hem bizim kendi piyasa esnekliğimiz açısından hem de tüketicinin, tüketicinin rekabetçiliği açısından çok önemli bir gelişme olacak. Burada tabii şebekenin esnekliği özellikle yenilenebilir kaynakların arttığı durumda da çok teknik olarak da önem taşıyor. Enerji depolama bahsettik, çok kritik. Özellikle yenilenebilir enerjinin gelişmesi için. Elektrifikasyon bahsettik. Burada ısının elektrifikasyonu ve ulaşım sektörünün elektrifikasyonu olmak üzere. E-mobilite, elektrikli araçlar, şarj istasyonları çok hızlı gelişen konular. Mikromobilite bununla birlikte. Ve aslında bu e-mobilite, mikromobilite dediğimiz durumda yeşil şehirler. Çünkü artık yeşil dönüşüm sadece sanayi değil, bizim şehirlerimiz de e, bu konuda önemli. Çünkü şehir içinde de yeşil dönüşümle ilgili çok fazla uygulama ve temiz teknoloji var. E, şehir bazında da bunlara bakılması gerekiyor ki son dönemde de zaten e, büyük büyük şehir belediyeleri de buna yönelik bazı çalışmaları çok hızlı şekilde başlattılar. E, dekarbonizasyon ve karbon yakalama, bunlar e, nispeten şu anda daha az feasible teknolojiler olmakla birlikte gelişmeye devam ediyor. Enerji verimliliği, işte ESCO, enerji hizmet şirketleri gibi modeller son üç beş senedir çok daha hızlandı. Bence geç kalınmış durumda. Yani bunlara çok daha önce başlanılması gerekiyordu ama enerji üretimi hep bunların önüne geçtiği için son dönemde e, hızlanması çok iyi bir gelişme. Yeşil dönüşüm tabii ki olmazsa olmaz ama sadece enerji de değil. Yeşil dönüşüm dediğimiz zaman işte su konusu da var, ham maddelerin e, kullanımı tarafı da var, atık dönüşümü, atık yönetimi tarafı da var. Yine bahsettiğimiz hidrojen teknolojisi çok ön plana çıkmış durumda. Net sıfır e, terim olarak aslında e, karbon nötr olma tarafında işte iki bin otuz hedefleri, iki bin elli hedefleri, bunlar e, mutlaka takip etmeniz gereken konular ve işte e, şehirler bazında, e, şirketler bazında, sektörler bazında ne gibi gelişmeler var ve neler yapılıyor, bunları takip edebilirsiniz. A B Yeşil Mütabakatı son iki senedir çok fazla konuşuluyor. Bu da önemli bir e, konu e, ve son olarak da yeşil finansman diyeceğim. Çünkü e, bu temiz teknolojileri veya yeşil yatırımları hayata geçirebilmeniz için bir finansman kaynağına ihtiyacınız e, oluyor. Ve bu finansmanın da aslında en önemli tarafı siz, e, sizin projeniz ne kadar sürede geri dönüyor.
Çünkü eğer e, projenizin geri dönüş süresi ne kadar kısaysa finansman için o kadar cazip bir hale geliyor. Tabii ki sizin şirketinizin rekabetçiliği için de daha cazip hale geliyor. E, çünkü o yatırımı neden yapasınız? E, tabii ki hepimiz çevreciyiz, hepimiz iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz ama e, açıkçası e, yani dürüst olmak gerekirse e, ekonomik olarak avantaj sağlamadığı durumda çevresel yatırımların ilerlemesi maalesef ki çok zor oluyor. E, teşekkür ediyorum. E, bu sunumu da isteyenlerle paylaşabilirim. E, ekstra sorularınız olursa da her zaman seve seve cevap vermek isterim. Teşekkürler.